Üretici market arasında en yüksek fiyat farkı olan ürünler şu anda. Yine karpuzu görüyoruz. Patlıcan, salatalık, yeşil soğan ve havuç var. Tavan farkına baktığımızda mesela karpuz <coughs> yüzde altı yüz on üç virgül sekiz. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani üretici ve bu çok önemli, çok özür dilerim.
Yani altı katına
Buyurun gösterin.
Yani
satılıyor anlamına
beş
Evet.
geliyor değil mi?
e, Ali Hocam,
Alt.
lirayken otuz lira veriyoruz kilosuna
yani siz oradayken üstad,
Evet.
neredeyse.
bakın yani şimdi ben karpuz üreticisi olayım. Her herkese müsaadesiyle şey diyelim.
dört Ağustos rakamlarıymış bu arada bunlarda.
Tabii karpuz, patlıcan, salatalık. Şimdi karpuz kaç lira şu anda ortalama? Ali Bey siz az önce söylediniz.
Şu an
on liraya on.
sekiz, on, on bir,
dokuz buçuk on lira.
on iki.
on üç,
Kilosu.
Gelirken gelirken kavun gözüme çarptı on dört.
on beş.
dokuz küsürden aldım. dokuz yetmişten yetmişten aldım. Aldım. Şimdi kilosunu alıyoruz tabii. Üretici de kaç lira?
Bir buçuk lira. Bir buçuk lira.
on puanlık soru.
Orada dokuz lira oluyor.
on puanlık on puanlık soru.
Yani burada üret, üreticiye de yazık.
on puanlık soru.
Tabii tabii.
Kim kazanıyor? Kim bu memleketin boğazından geçen ekmekle oynuyor? Ondan sonra diyorlar ki sanal medyada Kemal Hocam bu e, fake hesaplar var ya, var ya bunu sanki ülkeyi yönetenlerin yani iktidarın yap, yaptığı bir şey. Bak diye böyle patlıcan, bakın salatalık. Bir de bunlar ne biliyor musunuz? Bakın soframızın olmazsa olmazları. İnsanlar hani hanımefendilerin yemek yaparken ve ne diyelim bir masa sofra.
Tabii. Ya bunlar dolapta her zaman olan e, malzemeler şöyle baktığımızda.
Tabii ama hep bakın seçiliyor. E, çok ciddi anlamda seçiliyor. Şimdi mesela kiraz bir ara e, sanal medyada çok yazıldı. Çocuğum kiraz yiyemiyor. Bakın buna getiriyorlar bu, bu noktayı. O zaman biz bunlara tek kuraklık var, dünyada var, başka neden var. Ama ben bir vatan evladı olarak bakın kolay kolay kullanmadığım bir, bir cümle. Allah rızası için bakın ya. Kim bunlar ya? Kim oynuyor ya?
Bu, bu kadar fark nasıl olur?
Kim boğazımızdan geçenle oynuyor? Üreticiye de yazık.
Tabii.
Üretici kredi çekiyor. Traktör ödemesi var, gübre ödemesi var. Bu yaz şey yoktu.
Petrolü var.
Bir de çalışacak insan topraktan uzaklaştık. E, zor buluyor işi. Bakın ben anlatacağım.
E maalesef yangınlar işte şu an tarımı ciddi etkiledi.
Anlatacak mısın? Hafta sonu hafta sonu Çatalca'ya gittim. Bugünlerde çalışma konum İstanbul'da tarım yapılabiliyor.
Hı hı.
İstanbul'da tarım olabiliyor. Tekrarlıyorum. İstanbul'da ta onu da yaptırtmayanlar var. Altını çizeyim. Yani İstanbul bereketli Anadolu Trakya topraklarından bir tanesidir. Yapılıyor. Orada da en büyük sıkıntı ne? Eleman bulamıyoruz diyorlar.
Evet.
Seralar var. Ee, Ekrem Hocam bilir. Geçen beni bir ulaştırmada şoför abimiz bırakıyor. Gençliğinde Aksa, Aksaray'dan yaş meyve sebze yumurta aldığını anlattı. Burada dedi Aksaray'da pazarlar kurulurdu. Köylü gelirdi. Ekrem abi bir genç delikanlının yanında e, anlatmak haddimize değil. <laughs> Ve ama buna bakmamız lazım. Bakın bu üç dört ayda bir geliyor. Bir de çok uyanıklar. Bir tespit sektörel olarak yani mevsimsel olarak o mevsimde böyle artık nasıl çalışma yapıyorsa o fiyatlarla oynuyorlar. Yani her üç dört ayda bir oynuyor. Mesela siz pazara gidersiniz. Ben de arada eşime yardım etmek için gidiyorum. Bakıyorum bazen soğan çok çıkıyor.
Çok çıkıyor yani. Yükseliyor. Patates çok, sonra düşüyor.
Şu anda mesela daha uyguna alınıyor.
Onar lira diyebilirim.
Uygun, uygun. on liraya.
Patates, soğan daha uygun diğerlerine oranla.
En son söyleyeyim, en son iki gün önce soğanı on liraya aldım markette.
En uygun patates soğan yani şu an.
Yani
Evet.
Şimdi limonda zorlanıyorum.
o zaman o zaman klik ve lobiler çalışıyor.
iki yüz lira.
Bakın e, tabii A Haber, A Haber rejisi de döktürüyor bu akşam.
Burada da üretici ile market arasındaki fark.
Biz ne dersek tak tak koyuyor.
Evet, evet. Direkt arkadaşlarımız çok
Tabii süper.
Mesela hocam, Ekrem hocam hangisini mesela havuç üreticide on iki lira, Beypazarı diyelim, An- havuç Ankara.
hazırlıklı.
Şimdi Ankara'dan buraya gelene kadar kaç kaç misli olmuş Ali hocam?
kırk iki.
Yani on ikiye göre bakarsanız
dört,
Üç buçuk.
üç buçuk katı.
üç.
üç buçuk.
Bakın mesela
E, en büyük karpuz ama ya dokuz katı.
yani hani
Salatalık yine üreticide altı lira. Markete geldiğimizde yirmi üç lira olmuş.
bakın bu çok önemli. Fiyatı en çok artan ürün Temmuz.
Şu an limon hakikaten yani markete gittiğimizde en çok
yüzde otuz yedi yumurta.
iki yüz
Bakın bu
dikkat çekenlerin başında.
lira ya.
yumurta, özellikle yumurtada bunu çok yapıyorlar. Yumurta olmazsa olmaz sofralarımızın ee, birçok şeyde bu. Elma, bakın kuru incirde yüzde beş. Ama özellikle bakın ben benim dediğim mevsimler, mevsimsel. Ya elma, bu memlekette elma bağlı olur mu ya?
Elma her mevsimde olur.
Biz elma cennetiyiz ya.
Evet.
Yani Türkiye'nin, buyurun.
Güngör Bey, elmada da e, zannediyorum don kaynaklı ve kuraklık kaynaklı elmada da problem var.
Evet, onunla ilgili yakınlarda bir haber yaptık biz de.
Karpuzda da mı oldu hocam? Hadi elmada bu oldu, tamam. Elmayı kabul ettik. Karpuzda da mı oldu? Uğraşıyorlar hocam. Ben isimleri de biliyorum.
Ya mesela Güngör Yavuz Aslan,
Hayır bakın şöyle isim derken yanlış anlamasın. Anlaşın bu sektörde hangi klik ve lobilerin nasıl bir sistem oldu? Çalış, yazacağım bunları da. Vatan adına, millet adına bunları yazacağım.
yeşil soğana baktığımızda mesela yani yeşil soğan nereye ekseniz biter. Yani kendini saksınızda bile bir soğanı koysanız yeşil soğan oluyor. Ya bu kadar fark üreticide on lirayken markete geldiğimizde otuz beş lira.
Ya bakın devletimiz, ben benim Karadeniz'den bilim öyle teşvikler verdi ki.
<coughs> Yazık günah yani.
Yani bunu bize büyüklerimiz, şeylerimiz söylüyor. Traktör almakta kolaylık var, toprağa metrekare, burayı sen iş yapıyorsan sana teşvik. Neden üretsin, toprak üretsin. Gerçekten insanımız üretiyor. Zaten e, insanımızın o cabbarlığı, biz Anadolu'da öyle değiliz. Az önce siz çok değerli dediniz. Çalışkanlı olmasa biz gıdayı başka şey yaparız. Dünyada buğday krizi oluyor. Türkiye buğday fazlası verip dünyaya buğday satıyor. Her şey ama geliyor bir şey.
Evet.
Bu bakın ben söyleyeyim, ben çok açık konuşuyorum. İktidar oynuyorlar. Ben onları anlıyorum. İktidar neden sofraya geldiğinde tencere, tabak etkilendiğinde insan hiçbir şey düşünmez. Bir insan çocuğuna yumurta yediremiyorsa, süt yediremiyorsa, yani düzenli olarak koyamıyorsa sorgulamaya başlar.
Tabii.
Bunu bilinçli olarak yapıyoruz. Sayın Devlet Bahçeli'nin sözüyle söylüyorum. Gıda anarşizmi var. Ben çok iyi canlı yayında bir Cumhurbaşkanımız da defaatle söyledi. Tedbirleri, ceza, bir de şöyle bir şey. Ekrem, ceza yiyorlar bir milyon T L. O kadar çok kazanıyorlar ki demek bu fahiş fiyat için söylüyorum. O cezayı sineye çekiyorlar, devam. Ranta bak ya.
Onu da sarı ödetiyor nasıl olsa,
O zaman daha fazla mı ceza
Ha,
problem yok.
olması lazım?
bravo.
Nasıl bir çözüm olacak?
Bir gözümle gördüğümü anlatayım size.
E, gıdalarda gıdalarda sıfırlama oldu ya K D V bazı ürünlerde. Bazı ürünlerde onu e, gerekli yere mail de attım. Etiketler değişiyor. Mesela diyelim burada örnek vereyim. İşte bir ürün dedim, X üründe K D V sıfırlandı. K D V'nin sıfırlanması kadar fiyatı güncelliyorlar ya. Güncellediler. Sonra etiketler sarı sarıya biliyorsun, sarı turuncu etiketler. Neden tekrar değiştirdi? Abi mail geldi diyor. O şeyi e, K D V'li fiyatı üzerinde gene K D V sıfır gibi zammı koyuyor. Yani e, bize onu yansıtmadılar. Bazıları.
Şimdi biz mesela zam oranlarını konuşuyoruz. Bu konuşulurken bile marketlerde bazı ürünlerin fiyatlarının arttığını görüyoruz.
Yani
Tabii günlük değişiyor. Hatta şunu söyleyeyim. E, Türkiye artık her zam döneminde üç ay peş peşe artış görüyor. Zamdan önce, zammın bulunduğu ay ve bir sonraki ay.
asgari ücret açıklanıyor. Asgari ücret hocam anlatıyor. bir Ocak'ta girecek. Bakın o oraya da takakım. Ve az önce anlattı. Açık ki bir Ocak'taki e, maaş olur. Şubat'ta alırız.
Evet.
Asgari ücreti hükümet açıklıyor. Hemen açıklıyor. Da hangi ay açıklanıyor?
Gecesine gecesine
Hangi ay açıklanıyor?
Asgari ücret Aralık sonunda açıklanıyor.
değişmeye başlıyor.
Hangi ay?
Bir Aralık ayının
Aralıkta mı diyelim?
Zamlar Aralık'ta gelmeye başlıyor.
sonunda. Tabii Aralık'ta alıştırma zammı.
Zamda bakın altmış gün var. Daha altmış gün var şeyi.
Zammı satın alıyor yani.
Yani cebine girmesine altmış
Tabii ön zam
Ha, hayır, hemen hemen hemen
gün var daha.
yapıyor yani.
şey yapıyorlar. Buna bakmamız lazım. Bakın bu millet kahraman. kırk yedi yıllık terörle mücadelede FETÖ gibi ilintili bir baş belasına kadar göğsünü siper etmiş millet.
Bunu hak etmiyor.
Gerçekten milletimiz vefakar. Ya dünyada böyle bir millet yok. Ben e, bir cümle veriyorum Kemal Hocam her zaman. Dünyada şükür kavramı yok ya. Dil. Ya dünya edebiyatına, diline bakıyorum. Şükür kavramı yok. Tanrı misafiri kavramı yok. O kadar içsel şükür. Kapısına gelene ne diyor biliyor musun bu Anadolu halkı? Allah'ın gönderdi diyor.
Tabii.
Tanrı misafiri. Ondan değerlisi var mı? On bu kadar vefakar millete beş kişi bilemedin on beş kişi zengin olacak. Dubai'de, Londra'da, Miami'de yaşayacak, yaşayacak diye kurmuşlar sistemi. Sektörel diyorlar. Bir de buna sorduğumuzda sektörel. Yıllardır bunun içindeler. İçindeler. E, şirketlerini de kurmuşlar. Zincirlerini de kurmuşlar. Böyle bir dünya yok. Biraz buna sesimizi yükseltmek zorunda. Ben açıkça söyleyeyim, iktidara oynuyorlar. Yani enflasyonu önemli bir şey de oradan geldi aklımıza. Aklıma. Enflasyon rakamları yerine geldikçe maaşların alım gücü artıyor. İnsanlar onu hissetmiyor. Hissetmiyor ama bir gün gidip ekmeği, ekmekten örnek vermeyeyim. Burada diyelim salatalıktan örnek vereyim. yirmi üçe, öbür gün kırk üçe aldığında hanımefendiler soğan patates alıp tencereyi kaynattı, kaynatmaya başlamadığında, başlamadı o zaman millet konuşmaya başlar.
Evet.
Başlar. Bunlara bakın, kimse bunlar. Hiç kimse Türkiye'den büyük değildir. Tekrarlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti milletinden ve Türk milletinden büyük değildir kimse.
Yani burada bir gıda anarşizminden bahsettiniz siz de.
Evet. Evet.
Ee, yani hocalarım da çok daha iyi bilir.
Ben değil, Devlet Bahçeli'nin, Cumhurbaşkanımız da atıfta gözünün yaşına bakmam dedi. Bakın kaç defa söyledi.
Evet.
Ticaret Bakanımız kaç defa açıklama yapıyor. Sitesinden takip ediyorum. Sürekli cezalar kesiyorlar. Orada anlamadım. Ceza yemelerine rağmen Rağmen aynı şeyler devam ediyor.
Burada e, bence bizim konuya bakışımızla alakalı söylenebilecek olan şu. Şu anda zannediyorum rejideki arkadaşlar ve bu kanalın yöneticileri de bizi izliyor. A Haber Türkiye'nin e, en yaygın kanallarından, en çok seyredilen kanallarından ve gerektiğinde mesela bağlantılardan falan da gördüğümüz kadarıyla gerek Türkiye içinde gerekse dünya çapında en çok bağlantı kurabilen kanallardan birisi.
Tabii. Evet.
Belli bir mantık içerisinde işte üreticiden başlayıp yani soğan, patates üreten, havuç üreten, salatalık üreten, karpuz üreten, yeşil soğan üreten, bu tarımdan, oralardan başlayıp zaten şu anda A Haber'de günün belli bölümleri, bölüm saatlerinde üreticilerle ilgili
Tarım haber, tarım haberleri.
Tabii
falan
Evet, çok güzel haberler.
hasat,
şeyler de var.
Evet, çok güzel.
Ha, çok güzel bir program o.
hasatları paylaşıyoruz sık sık.
Bunu başka bir mantıkla yapıp orada bu iş nasıl üretiliyor, nasıl yapılıyor, kime satılıyor, bunu alan ne yapıyor, üzerine ne koyuyor, bu işin mantığı nedir, bu işin işte firesi nedir, hı hı. bu işin paketlemesi nedir, elleşlemesi nedir falan gibi makul olan nedir ve risk durumları nedir? Mesela yeşil soğan tahmin ediyorum üç dört gün içerisinde solabilir. Ya da salatalık belki bir hafta geçtiğinde pörsüz, karpur, karpuzun dayanıklılığı ne kadar büyük.
Tabii.
Bu tür alternatiflere de bakarak burada oynanmakta olan oyunu, böyle bir oyun var. Bunu daha böyle açık seçik ortaya koyan, insanların daha rahat anlayabileceği bir şekilde ortaya koyabiliriz belki. Bu uzun soluklu bir şey.
Evet.
Bir başka şey de şu. Hepimiz İstanbul'da, diyelim ki İstanbul'da ve Türkiye'nin değerli, değişik yerlerinde yaşıyoruz. Ben Bağcılar'da oturuyorum. Allah razı olsun ondan. Hanım kendine göre bir hobisi var diyelim. Marketlerde ne ne kadar? İşte üç harflilerin onda ne kadar, bunda ne kadar, şunda ne kadar, yerel marketlerde ne kadar, daha az sayıda zincir sahibi olan marketlerde ne kadar. Bazen böyle muhabbet sırasında öğreniyorum ki X ürün birinde yetmiş sekiz lirayken öbüründe otuz beş lira.
Evet.
Birinde yüz yirmi dört lirayken bir başkasında yetmiş beş lira.
Çok önemli. Ticaret Bakanlığımızda bir uygulaması var, hatırlatalım.
Tabii bu, bu zannediyorum, bakın
Bu, siz hatırlatın onu.
Karşılaştırma.
çok evet. basit bir şey söyleyeyim. Et Türkiye'nin en ciddi problemlerinden birisi. Güngör az önce çok güzel bir şey söyledi. Türkiye'nin var olan gerçeğiyle birilerinin bize aktarmaya çalıştığı şeyler farklı. Tarım, buğday en önemli konu. Şu anda Türkiye yıllık yirmi yirmi iki milyon ton buğday üretiyor. Bizim dahil harcadığımız buğday on sekiz milyon ton. Dışarıdan aldığımız beş altı milyon ton ve buradan artan iki üç milyon tonu biz paçal yapıp, dahilde işleyip un, makarna, bulgur, bulgur olarak ihraç ediyor.
Un, un yapıp, un maka, unlu mamuller diyelim.
Unda dünya birincisiyiz,
Tabii
Hı hı.
makarnada ikinciyiz.
tabii.
Şimdi birileri bunları görmeyip Türkiye dışarıdan buğday ithal ediyor, battık falan diye
Evet.
Onu iki ay işlediler.
mesela mantık oluşturuyor.
İki ay onda debindiler. Çok doğru. İki ay onu sattılar Türkiye'ye.
Ha, şimdi bakın saman konusu. Zannediyorum sınır bölgelerinden birinde ihtiyaç olup yirmi beş ton, Tekirdağ'da bir yerde yirmi beş ton bir saman ithal edildi. Bakın dört beş senedir bunu konu. Saman bile ithal ediyoruz. İyi de Hacı abi, Türkiye yirmi beş milyon ton saman üretiyor.
Etme eyleme yahu. Yani orada belki yerel bir problem dolayısıyla alınmış bir şeyi yıllarca bunu söylüyor.
Ekrem Hocam,
Bütün bunları bir kenara koyup bu konuyla alakalı akış nedir? Ne yapılabilir ve tüketici ne yapabilir? Ha, eti, eti açmıştım. Şu anda fiyatlar tam olarak nedir bilmiyorum. Yan tarafımızdaki kasapta et altı yüz elli yedi yüz lira. Sol taraftaki bir market et süt kurumuyla anlaşmalı. Onda mesela dört yüz lira.
Evet.
Şimdi efendim
Beyaz peynir kıymayla yarışıyor Ekrem abi. Beyaz peynir kıymayla.
e buyur işte.
Şimdi bakın vatandaşın yazın yediği en kolay en basit yemek neydi? Yaz yemeği. Karpuz, peynir.
Peynir, zeytin, karpuz.
Tabii.
Ya bugün peynir dediğimiz şey artık kıymayla yarışıyor. Tarım Kredi Kooperatifine gidin, dört yüz gram peynirle dört yüz gram kıymanın fiyatı neredeyse aynı.
Evet.
E bir bakıyorsunuz mandıralara sütü on beş liradan döküyor köylü. on beş liradan dökülen süt nasıl oluyor da peynir hale geldiğinde dört yüz lira, dört yüz elli
Siz gidip elli liraya alıyorsunuz.
dört yüz küsur oldu, evet.
lira, otuz kat birden artıyor. Şimdi bunları sorgulamak lazım. Ya vatandaşın artık ucuz yiyeceği bir şey
Bunun, bunu
süt üreticisi, e, süt üreticisi şikayetçi.
yok, biliyor musunuz? Zeytin dört yüz lira. Yani hani bu biz eski Türk filmlerinden de şunu biliriz.
Biz zeytin ülkesiyiz yani.
Oğlum hiçbir şey olmasa zeytin peynir yerdik. Ne yapardık?
Denir.
E işte sobanın kenarında e, ısınır, ertesi günü bekler ama Allah'a şükür der, karnımız
Hocam,
Ali Bey
dünyada Ekrem Hocam çok önemli bir şey söyleyeceğim.
tok durdu. Bugün söylenen zeytin dört yüz lira kilosu.
Bakın dünyada uygulamaları var.
O zaman bir dakika, üretici memnun değil, tüketici memnun
Evet.
memnun değil.
değil ama arada birileri var oldukça memnun.
Onlar memnun.
Çok memnun.
Şimdi laf aramızda laf aramızda onlar da memnun değil numarası yapıyor olabilirler.
Birincisi tarım işçiliği. Bakın birincisi tarım işçiliği.
Olabilir.
Burada bakın zeytinle ilgili ilginç bir şey söyleyeyim. Zeytin, kalite kalite zeytin vardır. Yöreye göre değişir, oraya göre değişir, buraya göre değişir. Zeytinyağı mesela çok ilginç bir örnektir. Zeytinyağı bundan iki sene önce bir ara dört yüz elli beş yüz liraları zorlamıştı litresi. Şu anda bakın zeytinyağının litresi makul satış fiyatıyla üç yüz lira.
Zeytinden ucuz yani. Zeytini sofralık zeytinden zeytinyağı ucuz hale
Şöyle
Ki
Ali Bey, zeytin
geldi.
aşamadan geçiyor bir sürü.
Tabii.
yüz elli liraya da var, beş yüz elli liraya da var. Ha buradaki şey tercihinizle, damak tadınızla falan ve de bulduğunuz şeyle alakalı. Ha bir başka konu da şu. Şimdi bakın zeytin konusunda Allah selamet versin. Bundan birkaç sene önce zeytinin çok pahalı olduğu <coughs> örneğini vermek isteyen bir arkadaş e, İzmir otobanından gelirken yol üzerinde uğradığı bir şeyde e, kahvaltılık yerinde kendisine normal gelen şeyin dışında istediği bir zeytinin tane üzerinden fiyatlandırmasını yapıp üç sene önce zeytinin kilosunu yedi yüz lira olarak açıklamıştı. Tane üzerinden hesap yaparak. Bu işi kirletme meselesi.
Masasına gelen zeytini taneyle mi satmışlar?
Yani şöyle olmuş,
Şimdi şöyle,
Ben doğru anladım değil mi?
masaya zeytin gelmiş, elli lira yazmışlar.
heh, ilave zeytin istemiş.
dört tane zeytin var, bölmüş, tanesi on iki liraya geliyor demiş.
O gelmiş onu yazmışlar.
Öyle hesaplanır mı ama bu?
Tane üzerinden onu kiloya böl. Yani bu olayı kirletme meselesi. Öbürü ne? Burada karşı karşıya olduğumuz bir problem var. Güngör anlattı, deminden beri konuşuyoruz. Bu tablo onu gösteriyor. Burada rahatsız eden tarafları Bizim konuştuğumuz şey belki diyelim ki şu anda e, bazı kabzımalları rahatsız ediyor. Sizin bilmediğiniz şeyler var diyordur. Ya da üretici ya işte bir lira deniliyor ama belki elli kuruştan sattım diyordur.
Hocam benim önerim de var. Bakın benim de müsaade ederseniz benim önerim de var.
Efendim?
Şimdi nanoteknolojiler ve yapay zeka döneminde fiyat takip sistemini kurmamız gerekir. Yani devlet, karpuzdan örnek veririm. Karpuz, bu karpuzun Adana'dan, e, delikanlıların diyarıdır Çukurova. Adana'dan çıktığında devletimiz e, İstanbul'da bir marketteki fiyat fiyatını bütün süreci takip edebilmeli. Barkod sistemiyle yapabilir. Bu da e, bunu Ticaret Bakanlığımız neyse Gıda Bakan sistemi.
Şimdi bu etiketlere gelecek galiba.
Örneğin Güngör Market, kendimden örnek vereyim. Bir de, bir, bir de Güngör Market, alınganlık olmasın diye kendimden örnek. Güngör Market fahiş fiyatta sattığında sistem S O S vermeli ve direkt sormalı. Kardeşim sen bunun, bu karpuzun bütün sistemi takip ettik. Piyasanın e, gıda borsaları vardır. bir T L çıkışı olana ve bugün İstanbul'da beş T L olması gerekene dokuz T L'ye nasıl satıyorsun? Ey C E O. Türkiye C E O'lardan büyüktür.
Evet.
Bu bir. İkincisi de nasıl dünyada uygulamaları var. Nasıl son kullanma tarihleri varsa bazı ürünlerde çok uğruna üzerlerinde de sabit fiyat konması. Bu serbest piyasa ekonomisine karşı değil. Ali Bey bu şey serbest piyasa demek devletin her şeyi serbest bıraktığı değil. Değil. Daha da doğru devlet her şeyi müdahale ede- edebilir. Biz bunu artık tartışmamız gerekiyor. Dünyada bu çakallıklar olmuş, benzer böyle yöntemlerle olmuş.
Evet.
Yoksa başka bu e, klik ve lobileri, bu lobilere baş edemeyiz.
Evet.
Çünkü herkes boğazından bu yemekleri yemek zorunda, herkes sofra kurmak zorunda. Bunu da çok iyi biliyorlar. Çok iyi biliyorlar. Bence bunu Türkiye'nin tartışmasının zamanı geldi.
Evet yine
Tartışmanın şöyle bir problemli tarafı olacak. Mesela karpuz üreticisi, ben gidip ondan karpuz aldığımda bir liraya alıyorsam bunu faturalandırmadığımız için ben onu elli kuruştan ya da iki...
Onun da kolay var hocam. Kolayı hale sokacaksın. Hale girmeden, hale
İki buçuk liradan aldım diyecek.
Bir dakika.
girmeden, hal bakın hale girmeden hiçbir ürün yaş ve meyve, yaş meyve sebze için söylüyorum, marketlere gelememesi gerekir. Ha tabii, ha tabii.
Yıllardır konuşulur hal yasası.
evet.
Hepsi oraya gelecek, göreceğim.
Bakın e,
Şimdi e, büyük hoca, hocam bu kadar kolay olsaydı şimdiye kadar halledilirdi.
Tabii tabii tabii. Yıllardır konuşulur.
Buradaki mesele, buradaki mesele bu iş toplu halde işte bir yerde tek bir üretici, ondan gidip alan tek bir tüccar, onun malını getiren tek bir nakliyeci, nakliyecinin getirdiği tek bir kabzımal değil.
Öyle bir şey yok.
Türkiye'den bahsediyoruz. yedi yüz seksen bin kilometre karelik bir ülkeden mesela salatalık. <clears throat> Şu anda tarla salatalığı yiyorsunuz. Domates, tarla domatesi. Ama mesela iki ay sonra biz salatalık istiyorsak iş seraya dönecek.
Seraya döneceğiz.
Şu anda yirmi üç lirayı konuştuğumuz salatalık belki elli üç lirayı konuşuyor olacağız.
Hocam o mevsimsel değişkenlikler tamam. Biz şu anda soruyoruz. Üretici de altı liraysa nasıl yirmi üç lira oluyor? Bizim bizim o
Ha burada
Arada kazananlar.
zaman serada seradan çıkış maliyetiyle satış maliyetini konuşuyoruz. Bakın bura gerçekten haber rejisini tebrik ediyorum.
Evet.
Yani bu tek, bu çok önemli bir şey.
Son, son değerlendirmeleri alalım.
Bunları izah etsinler. Yani izah etsinler. Bu izaha muhtaç.
Emekliler de bu arada merak ediyor.
Değil mi, değil mi?
Emeklileri de konuşalım artık.
Doğru. Ama emekliler emin olun bunu da merak ediyordur.
Süremiz de azalıyor.
<laughs> Yani.
<laughs> Emekliler elbette.
Emekliler tabii.
Bu, bu hepimizin konusu aslında.
Emekliler çok da izliyor, mesaj atıyorlar.
Siz anlatırken de aklıma geldi. Ee, yine sosyolojide de, yine kent sosyolojisinde de çok sık konuşulan bir konu. Endüstri dört sıfırda insanların tamamen tarıma dönmesi gerektiği, işte yiyeceklerini, içeceklerini asıl gelişmiş modernitesi olan insanların tamamen tarımla uğraşacağı ve işte şu anda günümüzde çok popüler olan mesleklerinde aslında işte daha yapay zeka ya da işte belki
Yavaş yavaş.
Biz tarım tarım kentleri kurmayı da tartışmamız lazım.
robotik olarak değerlendirecek. İşte bu noktada gelişmişlik seviyesi aslında tarıma geliyor.
Tarım kentleri kurmamız lazım.
İşte endüstriyel tarım.
Yani bundan sonraki sürece.
Ama su problemi var. Onu da söyleyelim.
İşte su, o, o çok başka bir başlık şu anda.
Yani son bir ay içerisinde ben belki yedi farklı tarım vilayetini gezme fırsatı buldum. Tarımla iştigal eden insanlarla konuştum, <coughs> görüştüm. Hem yangınlardan dolayı da gördüm, çok büyük tarımsal alanlarda ciddi kayıplar var. Bunun yanı sıra çiftçinin su ihtiyacı var. Su yeterli değil.
Evet.
Neden biliyor musunuz? Özellikle büyük kentlere yakın olan küçük kentlerde. Yani vatandaş yaz döneminde işte benim şurada bir yazlığım olsun, merkeze iki saat mesafede olsun. İstanbul için konuşalım.
Hı hı.
İstanbul'un etrafında iki saat mesafede olan iller. İşte e, en batıdan alın Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, gelin Sakarya, Adapazarı, Bilecik, Kocaeli, Bursa, Yalova, buralara bakın.
Kocaeli.
Burada yazlıkçıların, özellikle büyük kentlerde yaşayan, işte yazın orada benim bahçem olsun, en azından dalından bir kiraz yiyeyim, erik yiyeyim, bahçemden domatesimi, salatamı toplayayım diyen insanlar oraya gittiği zaman bölge nüfusu birden artıyor.
Hı hı. Evet. Bu da su ihtiyacını karşılayamıyor tabii.
Ve dolayısıyla su yetersiz oluyor. Su yetmeyince tarım da yapamıyor vatandaş.
Evet.
Yani şimdi bir o zaman tarım için elverişli toprağın yanı sıra bir de suyun tedarik
Ortamın yaratılması lazım.
Ali Bey, o zaman şöyle bir şey
edilmesi lazım.
Teşvik, teşvik birlikte gelecek.
düşünebilir miyiz? Yani yıl on iki ay, bu on iki ayın en azından beş altı ayında yağmurlar olabiliyor. O yağmurlar yağdığı dönemde kış, işte sonbahar falan bizim pek işimize yaramıyor. Aslında dünyanın değişik yerlerinde yapılan projeler var. Mesela bir ev yapılırken evin yanına bir yere o evin arsasına yağacak yağmuru belli ölçekte toplayıp depolayabilen bir sistem kursak. Ve artı,
Olur ama tarım alanları için bu önemli bir de özellikle.
şimdi bakın aynı şey tarım alanları için biraz daha büyük çapta yapılıp vahşi sulama yerine damla sulama sistemlerini kurmayı falan düşünsek zannediyorum susuzluk riskiyle alakalı belli ölçüde baş edebiliriz. Yani iş eninde sonunda gene ilgilenmeye, çare ve çözüm aramaya dayanıyor galiba.
Biraz daha ileriye gidersek o zaman insanlara tarım yapabileceği yaşam alanları sunmamız lazım. O zaman insanlar tarım yapmak için memleket
Ben
İşte az evvel bahsettiğim
değiştirmesin,
Ali Bey,
teşvik.
bahçeli nizam yerler oluşturulsun.
Şimdi orada da orada da bir şey söyleyeyim.
Mesela bir de bir değişim budur. Ama rantiyenin olduğu bölgede bunu konuşamıyorsunuz.
Orada da bir şey söyleyeyim.
O zaman çok katlı binalardan daha tek katlı binalara.
Tabii.
Hayır hayır bakın şu anda mesela domates normalde bahçede yetişir.
Yani doğru.
Ama biliyorsunuz artık domatesi basit bir şey kurup, düzenek kurup bir saksı ve saksıya bağlı o salkım domates dedikleri bir şeyi sadece su ve ışıkla e, domates yetiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde zannediyorum başka şeyler de mümkündür. Ve bildiğim kadarıyla e, besin değeri şu açısından diğerinden farkı da yok.
Ekrem Hocam, konuyu
Evet.
Dolayısıyla belki
dağıtmadan bakın tarım kentleri kurmamız lazım. Geçen Erhan Afyoncu değerli hocamız nüfusla ilgili. Bizi, biz doğduğumuz yerde doymuyoruz. Siz Türkiye'nin nüfusunun dörtte birini Marmara hattına e, yığarsanız, bu bugünün değil Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, köyde üretici olan burada tüketici oldu. Biz tarım kentlerinin insanımıza, insanlarımızı toprakla barıştırmaya,
İşte az evvel benim de bahsettiğim konu buydu.
Ama tekrar dönecek.
on beş yirmi bin kişilik kentler ve Türkiye'nin o bereketli topraklarını sizin dediğiniz yöntemlerle tartışmamız gerekir.
Evet, dönecek, dön zorunda. Evet.
İnsanlar, insanlar büyük kent, ben dahil, büyük kentlere hapis olmuş durumda.
burada
Evet.
bir şey daha ilave edelim. Dahası var. Köydekiler bile artık tüketici konumuna gelebildi.
Tabii, tabii.
Ben Ordu'nun Bayadı köyündenim ve köye
Evet.
Bildiğimden söylüyorum.
gittiğimde artık hayvan yetiştiren yok.
Evet.
Ve gariptir, biz küçükken ben mısır ekmeğiyle büyüdüm. Şu anda baktık kimse mısır yetiştirmiyor ve ekmekler haftada üç gün ya da dört gün şehirden gelen bir fırın arabası etrafı dolaşarak ekmekleri millete satıyor ya da gidip
Değir, değirmende ne güzel öğütürdük.
Olacak iş değil.
Aynen.
bakkaldan alıyor.
Evet.
Olacak iş değil.
Yani köyler de tüketici haline geldi maalesef.
Ben buradan editörlerime de Kerem ve Serkan'a da bu konu bence çok önemli. Başka bir programda özellikle bunun üzerinde duralım.
Evet.
Yani hem tarıma dönüşte hem köylerdeki yaşama.
İnşallah olaylar müsaade eder, hakikaten bahusus bu konuyu detaylı olarak konuşacak bir program yapılır.
Hakikaten çok çok önemli bir konu.